Asrın felaketinin yıktığı Hatay'da memleketi terk etmeyen vatandaşlar depremde ayakta kalan mahallelerden olan Şenköy'e akın etti. Deprem öncesi sekiz yüz olan Şenköy nüfusu asrın felaketi sonrası sekiz bine ulaştı. Kahramanmaraş merkezi depremlerde en çok yıkıma uğrayan Hatay'da binlerce bina ve evler yerle bir olurken yaklaşık yirmi beş bin insan hayatını kaybetmişti. Asrın felaketinin ardından binlerce insan evsiz kalınca bazıları şehir dışına, bazıları da şehrin farklı ilçelerine taşındı. Asrın felaketinin ardından memleketini terk etmek istemeyen afetzede vatandaşlar Antakya ilçesine yirmi kilometre uzaklıkta bulunan Yayladağ ilçesi Şenköy mahallesine akın ettiler. Depremde mahalle bazlı olarak en çok kaybın olduğu Şenköy mahallesinin deprem öncesi toplam nüfusu sekiz yüz iken şimdi ise göçlerle birlikte toplam nüfus sekiz bine ulaştı. Yayladağ ilçesinin en kalabalık mahallesinin muhtarı olan Sait Döş şöyle konuştu.
Depremlerde de altı Şubat'ta Allah bir daha yaşatmasın kimseye. Bu süreçte köyümüz Antakya'da ağırlıklı ikamet eden bir köydü. Mahalle bazında en çok şehidi veren Hatay'da Şenköy Mahallesi. Aynı zamanda da mahalle bazında en çok göç alan köy Şenköy Mahallesi. Çok az hasar alan evimiz var. Yaklaşık altmış üç hane. Şu an yeniden yapılacak. Depremden önce sekiz yüz elli civarı nüfusumuz vardı. Deprem sonrası e, gelen köylülerimiz ve hemşerilerimiz yazlıklarını tekrar eve çevirenlerle beraber e, en son yedi bin dokuz yüzdü nüfusumuz. Bu yaz on bini geçeceğimizi tahmin ediyoruz. Çünkü yapılan inşaatlar bunun açık bir göstergesi. Şu an beş yüzün üzerinde inşaatımız var yeni yapılan. Ee, yaklaşık bu yaz on bini geçeriz. Yaklaşık dört binin üzerinde hanemiz var. Tabii gün geçtikçe daha da artıyor ve artmaya devam edecek. Burası imarlı bir köy. Ee, yaşam alanı olarak ilan edilmiş. Aynı zamanda köyümüz sit alanıdır. İnsanlar çevrede imarlı arazilerinde yeniden yapılanmaya başladılar. Ve bu da tabii zaman zaman çok aksaklıklara sebebiyet veriyor. Maalesef yollarımız, köyümüzün altyapıları, üst yapıları kaldırmıyor. Yeni yollara, içme sularına
altı Şubat depremlerinden sonra buraya geldik, sığındık diyelim. Tabii benim gibi birçok insan buraya geldi. İlk gelenlerden olduğum için köyün nüfusu yedi yüz sekiz yüz kişiydi. Ancak şu anda gerçekten biz burayı çok yoğunlaştırdık. Nüfusun çok arttığını bahsediyor ki gözle de görülüyor bunlar. Yaklaşık buranın şu anda nüfusu dokuz bin on bin civarı. İlk ev yapanlardan biriyim. Ee, ilk zamanlar bir iki ay içerisinde ben saydığımda iki yüz altmış tane inşaat vardı. Sanırım şu an inşaat sayısı da binleri geçti.